Öncelikle bu sezon emeği geçen bütün oyuncuları ve takımları tebrik ediyorum. Güzel bir sezondu. Gol konusuna gelecek olursak zaten hani bu zamana kadar Ancelotti gol krallığını kaybetmedi. Hani her zaman elinde bulunmuştu. Ve devam edecektir bu. Takımıma gelecek olursak ise özellikle Retias kuzenim gerçekten yani Kuyru sporunu çok iyi oynuyor. Kendisi gerçekten ileride Fransa milli takımında ikisiyle ikimiz güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Diğer söz olaraksa buradan bütün arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum. Ayrıca ise Silla, Denirea, Matthew, ona da buradan özel bir selamımı yolluyorum. O zaten mesajı aldı. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkesi tebrik ediyorum. Retias Desteğe söz verebilirim.
Tamam.